Ne haber lan keratalar?
İyi kanka iyi de 10 dakikaya geliyorum dedin, yarım saat oldu anca geliyorsun, ne ayak?
İki ayak.
<laughs> Çok komiksin kanka, aşırı komiksin.
Ya tamam, boş yapmayı kesin de hadi. Ne yapıyoruz bugün oğlum? Burada boş boş kös kös oturmaya mı geldik? Hadi bir şeyler yapalım.
Vallahi ne yapacağız ki? Arabamız yok, bir şeyimiz yok. Boş boş oturacağız ya.
Vallahi bir şey yapmak için illa arabaya ihtiyacımız yok. Gelin bir saklambaç oynayalım isterseniz. Vallahi bence güzel olur.
Ya yürü git, çocuk muyuz artık biz? Büyüdük. Adam olsaydınız bir arabanız olurdu. Gezdirirdiniz beni.
Bir dakika ya, bir dakika. Ne alakası var arabayla adamlığın? Ben gayet adamım.
Ya yürü git, ne adamı? Arabanız yok. Cebinizde 5 kuruş paranız yok. Mal gibi geziyoruz sadece.
Galiba haklı lan.
Tabii haklıyım. Beni gezdirmiyorsunuz, dolaştırmıyorsunuz. Çağırıyorsunuz okulun önüne, sıcakta oturuyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Ne yapalım işte, ne yapalım? Ne yapmamız lazım ki başka? Başka yapacak bir şey varsa söyle yapalım.
Ah ah, adam mı adam değilsiniz siz. Aa, Furkan geldi. Hoş geldin Furkan. Ne geziyorsun sen burada?
Vallahi geçiyordum, bir baktım buradasınız. Ben de bir uğrayayım dedim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz ya?
Hiç iyi değiliz Furkan. Çok canımız sıkılıyor burada.
İyi bakayım, atlayın arabaya, gezdireyim sizi biraz. Gelin, canınız sıkılmasın. Ben gelmeyeceğim. Siz gidin.
İyi sen bilirsin. Gelmezsen gelme. Hadi gidelim Furkan.